Horasan erenlerinden olan Bişr-i Hafi Hazretleri zengin bir ailede dünyaya geldi. Bolluk içinde yetişmesi onu kötü arkadaşlara, zevk, sefa ve içki alemlerine yöneltti. Bir gece yine meyhaneden içkili şekilde çıkarken yerde bir kağıtta yazılı Besmele-i Şerif gördü ve çamurunu, tozunu temizledikten sonra önce elbisesine, göğsünün üzerine sakladı, sonra eve gelip güzel kokular sürerek yüksek bir yere astı. Allah'ın adına gösterdiği bu hürmetle bir evliya zatın rüyasına girdi. Zata rüyasında 3 gece üst üste o bizim adımızı yüceltip yükseğe koydu, biz de onun adını insanlar arasında yükseğe koyuyoruz. Git Bişri bul ve söyle dendi. Bunun üzerine bu salih zat Bişri yine meyhanede buldu ve durumu anlattı. Bişir o andan sonra tevbe edip Allah'a yöneldi. Adı insanlar arasında yükseltildi ve büyük evliyalardan oldu. Hata, günah insandan, affetmek Allah'tandır. Allah'ın rahmetinden ümidinizi asla kesmeyin.